Üçüncü ünitenin beşinci videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda özdeşlikleri modelleme, modellerle açıklama konusunu işleyeceğiz. Hemen küçük bir tanımımız var. Özdeşlik neydi? Hemen onu bir görelim. Eşitliğin her iki tarafındaki cebirsel ifadeler eşit olduğunda ve bu eşitlik bilinmeyenin yerine yazılan bütün gerçekler için sağlanıyorsa bu eşitliklere özdeşlik denir. Hemen bir görelim bakalım nasıl bilinmeyen e, bütün değerler için sağlanacak, hemen bir deneyelim. Bir örneğimiz var. Örneğimizde dört x artı üç eşittir dört çarpı x artı bir parantezi kapatıyoruz. Eksi bir ifadesi verilmiş. Bu özdeşlik mi değil mi? E, bulmak istiyorum. Birinci yolum bütün gerçek sayılar için doğru mu diye bakmak. İlk başta x eşittir bir için bakıyorum. X gördüğüm yere bu ne demek? bir yazacağım demek. Hemen yazalım. dört x vardı. dört çarpı bir artı üç vardı. Eşittir. dört çarpı parantez içinde x yerine bir yazıyorum. Artı bir parantezi kapattım. Eksi bir. Hemen işlemlerimi yapayım. Eşittirin solunu ve sağını ayrı ayrı yapacağım. dört çarpı bir dört. dört artı üç yedi. bir artı bir iki. iki çarpı dört eksi bir var bir de sonunda. iki çarpı dört sekiz. Eksi birden yedi. Gördüğünüz üzere yedi eşittir yedi çıktığı için bir için doğru. Hemen iki için deneyelim bir de arkadaşlar. X gördüğüm yere bu sefer ne yazacağım? iki yazacağım. Hemen yazıyorum. dört çarpı x gördüğüm yere iki yazdım. Artı üç eşittir. dört çarpı x gördüğüm yere iki yazdım. iki artı bir eksi bir. Hemen işlemlerimi yapayım. dört çarpı iki sekiz. sekiz artı üç burada. Sağ tarafa bakayım. iki artı bir üç. üç çarpı dört bir de eksi bir var. sekiz artı üç on bir. dört çarpı üç on iki eksi birden. Gördüğünüz üzere ikisi de on bire eşit çıktı. Eşitliğin sağ tarafı ve sol tarafı. O yüzden x eşittir iki içine doğru. Peki biz bu e, işlemleri bütün sayılar için yapmamız mı gerekiyor? Hayır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşitliğin sol tarafı sağ eşit mi diye bak- bakarsak da sadece bunu çözebiliriz. Hemen bakıyorum sağ tarafta e, yapabileceğim işlemler var. Gördüğünüz üzere dışarıda bir çarpma var. Bu çarpmayı parantez içine dağıtabilirim. Dağıtalım. Her bir terimi ayrı ayrı dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi iki farklı terim var. dört çarpı x dört x, dört çarpı bir artı dört. Eksi bire dağıtmıyoruz. Eksi bir en dıştaydı zaten, parantezin içinde değil. dört x aynen kaldı. Artı dört eksi bir daha artı üç. Gördüğünüz üzere eşitliğin sağ tarafı dört x artı üç oldu. Eşitliğin sol tarafı da zaten dört x artı üç olduğundan birbirine eşit oldular. Bu şekilde eşitliği sağlarsak da bu ifadeye ne diyoruz? Özdeşlik diyoruz arkadaşlar. Özdeşlik birbirine eşitlik demekti zaten. Hemen diğer sayfamıza geçelim.
Örneklerimiz var. Özdeşlik mi değil mi diye inceleyeceğiz. Hemen dağılma özelliğini kullanarak yine yapmamız gerekiyor ilk örneğimizde. X'i dağıtıyorum. Her iki terime de ayrı ayrı dağıttım. X çarpı iki iki x, x çarpı üç x ne yapıyor? Artı üç x kare. Gördüğünüz gibi sağ tarafta da iki x artı üç x kare var. Bu ikisi iki e, ifade, eşitliğin her iki tarafındaki ifade birbirine eşit olduğu için buna ne diyoruz? Özdeşlik diyoruz. Şimdi bakalım diğer örneğimize. Diğer örneğimizde bir dağılma özelliği yok gördüğünüz üzere. Birbirine eşit mi sağ ve sol? Yani aynısı değil gibi. Ama bunu daha önceki senelerde yaptığımız işlemlere göre yapmaya çalışıyorum. Ne yapmıştık? Bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa toplamıştık. X eksi x diye geçer. üç x eksi x daha iki x eşitliğin sol tarafı. iki artı iki eksi iki diye geçer. on eksi iki daha sekiz. Her iki tarafı da ikiye böldüğümde ikiler sadeleşti. X eşittir sekiz bölü ikiden dört. Bakın x dört için doğru demektir bu sadece. X'in yerine dört yazarsam doğru. Hemen yazayım. üç çarpı dört on iki. on iki artı iki on dört. Bu taraf on dört. dört yazdım. dört artı on on dört. on dört on dört eşit olduğu için doğru. Peki buraya üç yazarsam doğru mu? Bakıyorum. Deneyelim hemen. üç çarpı üç dokuz. dokuz artı iki on bir. Bir de sağ tarafa bakalım. Buraya üç yazdığımızda üç artı on on üç. on bir eşittir on üç mü arkadaşlar? Hayır. O zaman x eşittir üç için doğru değil. O halde bütün gerçek sayılar için doğru değilse bu bir özdeşlik değil arkadaşlar. Peki sadece dört için doğru, tamam. Sadece bir sayı için ya da belli sayılar için doğruysa bu tür eşitliklere ne diyoruz? Hemen altta tanımımız var. Sadece belirli değerler için doğru olan eşitliklere denklem denir arkadaşlar. Denklemi yedinci sınıfta görmüştünüz. Bu da bir hatırlatma olarak kalsın. Sadece belirli sayılar için, bir tane veya birkaç tane sayı için doğruysa bunlara denklem diyoruz. Ama bütün sayılar için doğruysa, birbirine eşit iki cebirsel ifade oluşuyorsa eşitliğin sağında ve solunda, bunlara özdeşlik diyoruz. Özdeşlikler bütün gerçek sayılar için doğrudur. Dikkat. Evet, şimdi önemli bir konumuza geçiş yapıyoruz. Ee, bazı önemli özdeşlikler. Bazı özdeşliklerimiz bizim için önemli. Bunlar üç tane. Hemen ilkini hatırlayalım. İki terimin toplamının karesi özdeşliği. Bakın iki tane ayrı terimimiz var. X, Y dedim. Bunların karesinin özdeşliği. Nasıl yapıyorduk bunu? X artı y'nin karesi sorulduğu için x artı y ile x artı y'yi çarpıyorum. Daha sonra ilk başta x'i dağıtıyorum. X'i dağıttım. X çarpı x, x kare artı x çarpı y, xy. Devam ettim. Bir de y'yi dağıtalım. Y çarpı x, X y, y çarpı y, y kare. Bakın benzer olanlar var. Benzer olanları topluyorum. Bir tane xy, bir tane xy daha. iki x y, x kare artı y kare de yanında yazıldı. Gördüğünüz gibi x artı y'nin yani iki terimin toplamının karesi x kare artı iki x y artı y kare eşit. Bunu iyice aklımızda tutmamız lazım. Hatta aklımızda tutmamız için belli e, bir şekilde söyle, söylüyorduk bunları. Nasıl söylüyorduk? İki terimin toplamının karesi eşittir. Birincinin karesi artı birinci çarpı ikincinin iki katı. Birinci çarpı ikincinin iki katı artı ikincinin karesi diyorduk. Bakın böyle bu şekilde de aklımızda tutmamıza yarıyordu bu aslında. Bir tekerleme gibi. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diye de aklımızda tutabiliriz. İsteyen tabii ki böyle de aklında tutabilir. X artı y'nin karesi x kare artı iki x y artı y kare. Evet, diğer bir e, özdeşliğimize geçelim. İki terimin farkının karesi özdeşliği. Hemen iki tane terimimiz var yine. X, Y demişim yine terimlere. Bu sefer ama arasında çıkarma var çünkü farkının karesi. Hemen bakalım nasıl yaparız. X eksi y'nin karesi sorulduğu için x eksi y ile x eksi y'yi çarparım. Yine dağılma özelliği. X'i dağıtıyorum ilk başta. X çarpı x, x kare. X çarpı eksi y, eksi x y. Eksi y'yi dağıtıyorum şimdi. Eksi y çarpı artı x, eksi xy. Eksi y çarpı eksi y artı y kare. Benzer terimler var. Eksi bir xy, eksi bir xy daha. Eksi iki xy, x kare artı y kare de zaten duruyor. Bunu da arkadaşlar yine yukarıdaki özdeşliğimiz gibi belli bir böyle söyleme tarzımız vardı. Neydi o? İki terimin farkının karesi eşittir. Birincinin karesi eksi eksi birinci çarpı ikincinin iki katı. Burada eksi olduğunu unutmayalım. Artı ikincinin karesi. Bakın arkadaşlar yukarıdakine çok benziyor ama yukarıdakinde arada ikinci ifadenin arasında artı vardı. Burada bir ikinci ifadenin arasında eksi var. İki terimin farkının karesi eşittir. Birincinin karesi eksi birinci çarpı ikincinin iki katı artı ikincinin karesi olarak aklımızda kalması doğru olur. Evet, üçüncü özdeşliğimize gelelim. Üçüncü önemli özdeşliğimiz hemen yukarıda yazıyor arkadaşlar. Üçüncü özdeşliğimiz iki kare farkı özdeşliği. Şimdi iki kare farkını bulmak için ilk başta şunu yapıyorum. X eksi y çarpı x artı y neye eşit? Hemen bir dağılma özelliği. X'i dağıtıyorum ilk başta. X çarpı x, x kare. X çarpı artı y artı xy. Bir de eksi y'yi dağıtıyorum. İki terimle yine çarpacağım. Eksi y çarpı x, eksi xy. Eksi y çarpı artı y, eksi y kare. Bakın arkadaşlar burada benzer terimler var.
Hem değişkenleri aynı hem üstleri aynı. O halde toplayabilirim. Artı bir x y eksi bir x y daha sıfır. Bunlar birbirini götürür. Geriye ne kaldı? X kare eksi y kare. Şimdi şunu diyebiliriz. Tam tersini de diyebiliriz. Bakın x eksi y çarpı x artı y eşittir x kare eksi y kare. Biz şöyle de diyebiliriz. X kare eksi y kare eşittir x eksi y çarpı x artı y. Bu aslında daha böyle basit gibi duruyor aslında. Şöyle de diyebiliriz, bunun biraz sözel tanımını nasıl yaparız? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi eşittir birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci diyebiliriz arkadaşlar. Bu da böyle aklımızda kalabilir. Hemen bakıyorum, bir örneğimiz var. Örneğimizde <clears throat> y kare eksi dokuz x kare verilmiş. Burada gördüğünüz gibi iki terim var. İki terimin aslında bakın hep kareler görüyorum değil mi? Kareler görünce aklıma ne gelecek? İki terim var ve kareler görüyorum. İki kare farkı gelecek aklımıza hemen. Bakıyorum birincisi neyin karesi? Y kare. Tabii ki y'nin karesi. Şöyle parantez içinde yazarsak daha iyi olacaktır. Arada da çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemi kesinlikle olması lazım. Özdeşliğimizde de var gördüğünüz üzere. Diğerine gelelim. dokuz x kare. dokuz x kare neyin karesi arkadaşlar? dokuz x kare, hemen şunu düşünebilirsiniz. dokuz x'in karesi. Hayır. dokuz x'in karesi dokuz x çarpı dokuz x'ten seksen bir x kare. Ama burası seksen bir x kare değil. Gördüğünüz gibi dokuz x kare. dokuz x kare arkadaşlar üç x'in karesi. üç x çarpı üç x eşittir dokuz x kare. Hemen şimdi nelerin karesi olduğunu buldum. Nasıl yazacağım peki? Bak birincinin karesi eksi ikincinin karesi verildiğinde eşittir. Birinci eksi ikinci. Birinci y eksi ikinci üç x çarpı, devam ediyorum kuralıma. Birinci artı ikinci. Birinci y artı ikinci üç x. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu da iki kare farkı özdeşliğini kullanarak yaptığımız birbirine eşit iki ifade oluşturma. Evet, özdeşlikleri modelle açıklama konusundayız. Modelle <clears throat> nasıl açıklayacak? Hemen görelim bakalım. İlk özdeşliğimiz a kare artı b kare eşittir a kare artı iki a b artı b kare. Hatırladığınız üzere bu az önce söylemiştik. İki terimin toplamının karesi. Birincinin karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Bunu bir de bir şekil üzerinde nasıl gösteririz? Bir sayının içeride tabii bir sayı var burada. Karesi olduğu için ben karenin alanını kullandım. Karenin alanı neydi? İki kenarının çarpımıydı. Bu karenin alanını normalde a artı b çarpı a artı b olarak bulurum. Yani a artı b'nin karesi olarak bulurum. Ya da şöyle bulabilirim. Bana a ve b ayrı ayrı verilse. Mesela şu uzun kısma A dedim, kısa kısma B dedim. İki tarafta da yaptım bunu. Sonra alanlarını ayırıyorum. Şöyle düz çizgiyle yapayım.
Alanlarını ayırdım. Alanlarını tek tek bulayım şimdi. A çarpı A'dan şu ortadaki alanı bulabiliriz. A kare. Şuna gelelim şimdi. Kısa kenarı B, uzun kenarı gördüğünüz gibi yukarıdaki A'ya eşit. Burası da A olduğu için A çarpı B'den A B. Şuraya gelelim. Kısa kenarı B, uzun kenarı karşısına eşit olduğu için A, A çarpı B'den A B. En küçük e, dikdörtgenimize gelelim. Kısa kenarı şunun karşısında olduğu için B, bu kenarı da bunun karşısında olduğu için B, B çarpı B'den B kare. Gördüğünüz üzere arkadaşlar içerisindeki alanların hepsini toplarsak A kare artı A B artı A B artı B kare. Bu bizim karemizin alanını verir. Karemizin alanı başka nasıl buluyorduk? A artı B ile A artı B'yi çarparak, yani A artı B'nin karesini bularak. O halde A artı B'nin karesi eşittir. Şu alta yazayım. A artı B'nin karesi eşittir. A kare artı A B'leri topladım. iki A B artı B kareymiş. Modelle de böyle gösterebiliriz. Hemen bir tane örneğimiz var bu özdeşliğimizle ilgili. Gördüğünüz üzere iki farklı terim var. Bunların toplamı var, bir de karesi var. O halde ne diyorum? Hemen iki terimin toplamının karesi özdeşliğini. Bak al üstünde iki terimin toplamının karesi. İki terim toplamı karesi. Hemen özdeşliğimizi hızlıca uygulayabiliriz. Özdeşliğimiz neydi? Hemen altına bir daha yazayım aklımızda kalması için. Eşittir A kare artı iki A B artı B kare. Hemen yazdık. Bakalım şimdi nasıl oluyor. Bizim soruda sorulan neydi? Y artı beş. O halde birinci terimin yerine A'nın yerine Y yazıyorum. Y kare artı iki çarpı A'nın yerine Y yazıyorum. B'nin yerine ne yazıyorum? beş yazıyorum. beş artı B'nin karesi. beşin karesi. Hemen düzenliyorum. Y kare aynen kaldı. Değişiklik yok. Artı iki çarpı beş on y artı beşin karesi yirmi beş. Gördüğünüz üzere y artı beşin karesini hemen hızlıca yazabiliyorum kuralımı biliyorsam, özdeşliğimi biliyorsam. Ha, doğru mu değil mi nasıl kontrol edebilirim? Uzun uzun yapabilirim. Nasıl? Y artı beş ile y artı beşi çarparak yapabilirim. Y'leri dağıtalım hemen. Y'yi dağıttım. Y çarpı y. Y kare. Y çarpı beş. beş y. beşi dağıttım. beş çarpı y. beş y. beş çarpı beş. yirmi beş. beş y ile beş y'yi topladım. on y. Y kare aynen kaldı. yirmi beş aynen kaldı. Gördüğünüz üzere ikisinde de aynı sonucu bulduk. Özdeşlik kuralımızı kullanarak da normal karesi olduğu için kendisiyle çarparak da aynı sonucu bulduk. Hemen diğer kağıdımıza geçelim şöyle. Burada da A eksi B'nin karesi özdeşliğini modelliyoruz. Hemen bakalım, birazcık şöyle inceleyelim. A eksi B'nin karesi eşittir A kare eksi iki A B artı B kareye eşitti. Ben bir karede göstereyim dedim. Karenin uzun kenarı A.
Küçük içeride bir kenarı var. B. O halde şu kalan kenarı da A'dan B çıkmış hali olacak. A eksi B. Diğer kenarlar için de hepsini eşit uyguladım. Şimdi her bir bölümü e, ayrı ayrı bulmak istiyorum. Birincinin alanını bulmak istiyorum. Birinci şurası. A eksi B ile A eksi B'nin çarpımı gördüğünüz üzere. O zaman A eksi B'nin karesi yazabilirim. İkinciye gelelim. A eksi B ile B'nin çarpımı. B çarpı A eksi B. Çarpımı yapalım, dağıtalım şöyle. B çarpı A, A B. B çarpı eksi B, eksi B kare. Devam edelim. Üçüncüye gelelim. B çarpı A eksi B. Aynı şekilde zaten ikisi aynı yukarıdakiyle. Sonuç A B eksi B kare olacak. Dördüncüye gelelim. B çarpı B'den bu da B kare eşit. Arkadaşlar bunların hepsinin toplamı bana neyi verir hemen bakalım. A eksi B'nin karesi eşittir. A B ile A B'yi topladım. Artı pardon. A B ile A B'yi topladım. Benzer olduğu için iki A B eksi A, eksi B kare, eksi B kare artı B kare. Birer tanesini götürdü. Geriye eksi B kare kaldı. Eşittir. Normalde ben bunların alanlarının toplamını buldum tek tek. Normalde neye eşit? A ile A'nın çarpımına eşit. Yani A kareye eşit değil mi? Ben burada neyi bulmak istiyorum? A eksi B'nin karesini bulmak istiyorum. O halde artı iki A B'yi de eksi B kareyi de diğer tarafa gönderirim. Gönderelim hemen. Bu tarafta sadece A eksi B kare kalır. Eşittir. Sağ tarafta A kare vardı zaten. Artı iki A B eksi iki A B diye geçti. Eksi B kare de artı B kare diye geçti. Gördüğünüz üzere bizim zaten kuralımız olan şeyi bulduk. Modellemeyle de göstermiş olduk arkadaşlar. Modellemesini de yapmış olduk. Bu kadar bu da. Hemen son örneğimize geçelim. Gördüğünüz üzere iki tane terim var. beş x ve eksi iki y. Arada çıkarma işlemi var. O halde iki terimin farkının karesi diyebilirim. Kuralımı hemen yazayım. A eksi B'nin karesi eşittir. A kare eksi iki A B artı B kare. Hemen A, e, benim sorum neydi? Altına yazayım. beş x eksi iki y'nin karesi eşittir. Bakın A yerine beş x, B yerine iki y gelmiş. Hemen yerine yazalım. beş x'in karesi eksi iki çarpı beş x çarpı B yerine ne yazıyoruz? iki y artı iki y'nin karesi. beş x'in karesi beş x çarpı beş x'ten yirmi beş x kare. Dikkat edin burada beş çarpı beş yirmi beş, x çarpı x x kare. Hemen şunu da yapalım. iki çarpı beş on, on çarpı iki yirmi, eksi yirmi x çarpı y x y. Devam edelim. Artı bunun da karesini alalım. iki y çarpı iki y dört y kare sonucumuz oldu arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Son videomuzda, yani diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.